Ey idrak edilemeyen Rab sana şan olsun.
سبحوا بلحن
Korkma. Hadi.
اليوم الذي لا من السماء وأوقات السلام من أجل نجاة.
Diyoruz. Allah bizlere Rab Mesih İsa'yı hediye etti. Allah bizleri sevdiği gibi bizler de sevdiklerimize, birbirimize ve özellikle çocuklarımıza hediyeler veririz. Noel deyince aklımıza sevgi, saygı, huzur, mutluluk ve mütevazilik gelir. Noel bayramının tüm dünya alemine ve özellikle Türkiye'mize, devletimize, milletimize huzur, barış, bolluk, mutluluk getirmesini Rab Allah'tan diler. İyi bayramlar, mutlu Noeller. Rab Mesih İsa sizleri kutsasın ve sizinle beraber olsun. Amin. Mesih İsa doğdu. Gerçekten doğdu. Mutlu Noeller.
إذا المجوس قد أقبلوا من المشرق إلى أورشليم قائلين معه. وجمع كل رؤساء الكهنة والكتبات الشعب. لست بسكرى في الرؤساء أو.
جميعكم ومتغربين عنها ومجلس رعيتها يتعبون ويرتلون ويخدمون في هذه الكنيسة ومحسنين.
E, dilerim ki inşallah e, bundan sonraki bayramlarda e, bu pandemi ve bu virüs olayı tamamen ortadan kaybolur. E, çok daha e, uygun ve daha güzel şartlarda bu bayramımızı kutlarız. Ülkemizde ve dünyada e, bu e, huzur ve barış içerisinde, sevgi içerisinde, birlik beraberlik içerisinde bu bayramları e, inşallah kutlarız.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.